Hepinize merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir videodan, mükemmel bir perşembe sabahı işe giderken böyle bir giriş konuşması Küçükçekmece'ye doğru yapmak istedim. Şimdi bu videoda ne bulacaksınız? Benim 5 aylık metor ne ya? Meteor ha, meteor serüvenim ha. Motor serüvenim. Biliyorsunuz kameram her daim kayıtta. Her ne kadar vlog için olsa da güvenlik amaçlı da kullanıyorum. Biliyorsunuz, bilenler vardır, hani Instagram'da paylaştım. Başıma bir kaza geldi yakınlarda birkaç ay önce. Şansıma da o an kameramın pili bitmişti, çekemedim ama oradaki bir güvenlik kamerası görüntüsü var elimde. Buraya da bir entegre koyalım, onu hemen bir izleyin, sonra devam edeyim. Bu şekilde kaza yaptım maalesef. Bir şey olmadı çok fazla. Maneti kırıldı motorumun. Benim bir omzum çıktı girdi. Ambulans geldi. Daha sonra ben ambulansla gittim. Şikayetçi oldum. Bu kazada ben haksız çıktım. Neyse, bu konuyu uzatmayacağım. Sonra ben şey yaptım. Dilekçe verdim, itiraz ettim. Şu an onu bekliyoruz da bu konuyu fazla uzatmayacağım. Asıl videomuzun konusu bu kamera takılıyken 5 ay boyunca başıma neler geldi. Komik bir montaj derledim sizler için. Umarım sıkılmazsınız. Beğenirseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolardan haberiniz olsun. Yakınlarda bir kamp yapmayı düşünüyoruz motorlarla. Bu videoları da kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Instagram'ımdan da takip ederseniz yeni bir motovlog sayfası açtım. TG Motovlog, onu da koydum buraya. Orada da Reels içerikleri paylaşıyorum. O zaman size iyi seyirler.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Anne bak Uğur böceği.
Bakayım anneciğim. Ay yok, bu Uğur böceği değil Umay.
Anne, anne, anne.
Uğur böceği değil o. Uğur böceği. Kalk at onu at.
Shit. Zengin bu tadı bilmez ki.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Deniz abi kornaya bas.
Ne yapıyorsun abi?
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Merhabalar.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Yok sorma. Sormazsan sevinirim.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, arkadaşım.
Ha tamam.
Eyvallah sağ olasın.
Ne demek? Ananı sikeyim, eziliyordum. Sıkıntı yok kanka. Ben kırdım önüne ya. Benim hatam.
Abi, hakkını helal et.
Eyvallah sen de. Vay amına kodum, düzlük yok mu ya?
Düz düz.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı sütü. Ben de bu aralar taramalı. Severim.
Yok.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Bir de onun arkasında çocuk 50 kilo oğlum.
İşte <laughs> o da var.
Yani fena olur. Bir de bu RK mı? RK mı?
Aynen. Yavaş yavaş.
Sol.
Sol mu? Nereden sol?
Git git.
Bekle.
Bak.
Vallahi emin oradayız hala.
Akü takviye kablosu var mı?
Elektriği aç kapa yaptın mı? Elektriği. Sağda tuş. Şimdi yap bakayım.
Onunla alakası yok onun ya.
Yap.
O kapatıyor.
Yap. Deniyor şu an. Ver marşı.
Evet, olsun. Çalıştı amına koyayım. Harbiden. Oha, nasıl oldu lan bu?
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Hiç inanmıyordum.
Helal lan Osman. Helal lan Osman.
Osman mı dedi onu? Mucit Osman. Bana bak, bırak abi onu da şimdi.
Buna bakıyoruz herhalde amına koyayım.
Ne diyor?
Yağmurlu havada bu ısıyı ölçen bir sensörü varmış. O sensör diyor biraz diyor su yediğinde bilmem ne falan filan, yani küçük bir sudan da geçen hani bir şey olabilir diyor. Bak şu ışığı bu gösteriyor, bu da bu ışığı yakıyor diyor. Hani motora diyor herhangi bir zararı yok diyor ama diyor böyle bir probleme yol açabiliyor diyor.
Şöyle yapıyoruz. Ben şuradan şuraya kadar gitmeye çalışacağım. Sen yolu kapat abi.
Tamam. Yol boşalıyor şimdi.
Ama bir dakika, buradan iner mi ya?
Direkt iner ya.
İnmeyebilir abi, vurur.
Sen binme ama binmeden in daha kolay iner.
Binmeden nasıl ineceğim? Arabalar geçsin de.
Tamam, bunlar taksiden sonra at kendini. Gaz maz verme.
Okay, let's go.
Biniyor mu?
Bin bin.
Icardi bilmiyorum diyor.
Ha, abicim Allah gönderdi seni ya bu herifin elinde. Ya ben neredeyim şimdi affedersin?
Hayırdır birader?
Oo, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Korna çalıyorum, görmüyorsun abi.
Oğlum korna çalınca görülmez ki, duyulur, duymamışız.
Duymuyorsun işte, şuradayım, bekliyordum seni.
Ne bileyim lan. Sen buradan mı geçiyorsun?
<laughs> Ha.
Allah Allah.
Aynen.
Vay amına koyayım. Lan ben de diyordum anasını nasıl gideceğim diyor.
Ben baktım görmüyor da beni. <laughs>
Hiç fark etmedim lan.
Ha eyvallah.
Ne aldık? 400 lira aldı. Tam bitmemiş demek ki, ya da indirim mi geldi lan benzine, ne oldu? Şimdi size bir soru. Bu fişi buraya neden sıkıştırıyoruz? Bir de ne? Hediye. Yorumlarda bekliyorum. Neden fişi buraya sıkıştırırız?
Tamam, onda problem yok. Ben sana şey soracağım ya. Bunlarda gıcırtı başlıyor mu belli bir kilometreden sonra?
Bunda mı?
Hayır. Başlıyor mu?
Başlıyor. Gıcırtı dediğin
Ya ben biraz takıntılıyım sese, biliyor musun? O yüzden paramız artık sadece Çin mallarına yetiyor.
kanka ne yalan söyleyeyim çok da memnun değilim yani. Bak kaç bin kilometre oldu. O 10 binde aldım.
13 bin.
3000 kilometre sürdüm. 3 kere falan gitmişimdir şeye. Bakıma falan bilmem ne. Tavsiye etmem şahsen.
Ya iyi de ya, mesela MT-25 var buna yakın 400 milyar, 350 milyar.
Alsana.
Yani sıfırına bakılırsa.
Ya evet. Gerçi evet fiyat konusunda baktığım zaman ben de mecbur kaldım aldım da. Ha işimi görüyor mu görüyor. Ama bir Japon kesinlikle değil yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Bura üst yol. Tem mi ne artık neyse. Buraya gidiyorum işten. Nereye gidiyorum? Nereden gidiyorum? Agalar Halkalı'ya kadar gidiyorum Esenyurt'tan. Baktığın zaman ciddi bir yol şey anlamında. Hani ben 2 ay motorsuzken otobüs dolmuş, taksi, jip, bip falan gidiyordum. Lan 1,5 saat sürüyor en az. O da böyle her şeyin denk gelmesi lazım böyle peş peşe.
Sabah 6'da kalkıyorum, akşam 9'a kadar. Ben 20 gün çalıştım. 20 günde benim psikolojim bozuldu amına koyayım. Ulan dedim ben niye çalışıyorum ya? Sabah 6, akşam 9. Ulan Suriye'den mi geldim? Aç mı kaldım amına koyduğum memleketinden dedim.
Muhabbeti. Lan diyorum böyle olmayacak bu iş. CF'ye bu şekilde ulaşmak mecburiyetinde kaldım. Ha, çok savunduğum bir motor mu değil şahsen. Benim cıbırımın yanında hiçbir şey ama baktığın zaman şey, işimi görüyor mu? Benim mesele o ya artık. Hani çok hani şuraya gideyim, gazlayayım, buraya gideyim, şunu yapayım, bunu yapayımdan ziyade işimi görüyor mu abi? Motor, araba, helikopter, uçak, bunların hepsi ulaşım aracıdır değil mi nihayetinde?
O şekilde bakmak lazım. Amacı ne? Ne için alıyorsun? Aynamıza inceden baktık ve çıktık. Bazen aynalar kör noktada kalabiliyor. Kafanızı çevirip de bakabilirsiniz. Little ADA, şapkadaki bey. Şöyle motor neymiş? Motorcu görmüyorum ya. Yaz geldi arkadaş. Agalar. Size sesleniyorum. Mesela önümüzü kesmenin ne gerek var? Zaten yol kapalı değil mi? İnsanlar tam olarak bilinçlenmemiş. Asya turundan döndükten sonra bunu anladım. Sanki amına koyayım sefere çıktım ya. 3 ay yoktum alt tarafı da.
Ha, aynen kanka, Sanop Enerji. Pide poşetiyle yolculuk.